O yanan yere bir getir. Daha daha aşağıya. Ellere dur, ellerden duydukça ay Allah'ım başımıza da geldi. Ay.
Yandıktan sonra gelecek.
Huu.
Gece iki buçukta iki iki buçuk arasında samanla ahırıma ateş salmışlar. O anda birader geldi, haber etti. Koşarak geldim evden. Her tarafa ateş sarmış. Bir türlü ateşi söndüremedim. İtfaiye çağırdım. Davarlarım burada, beş tane davarlarım. Burada, şurada, şurada, şurada. Hepsi telef oldu gitti. Bir türlü kurtaramadım. Hepsi yandı öldü. Hamileydi. Benim geçim kaynağım buydu. Ama geçirelim gitti. Ben mağdur kaldım. Ne yapayım ben şimdi? Giden beş tane geçimimi üzüleyim. Ondan sonra içerideki yanan malzemelerimi üzüleyim. Hepsi her taraftan geldi. Vicdansızlar böyle yaktı benim mallarımı işte. Ahırım böyle yaktı. Gidelim. Hadi yeter. Bu yavruyu da çek. Gördün mü kızım? Bak öldürdüler benim geçimi. Bu yavrusuna bak. Bu yaktılar benim davarlarımı. Bu dünyada yapan öbür dünyada yapar, çeker. Bu davarlarım böyle karnı ulaklı. Yaktılar, öldürdüler. Benim tek gelir kaynağım buydu. Bu benim davarlarımı yaktılar, samanlığımı, ahırımı yaktılar. Yapan cezasını bulur Cenab-ı Allah. Yeri sonunda bunları böyle yapana.